Ehliyet almaya karar vermişsiniz, harika. Ama tam da bu noktada o meşhur soruyla karşı karşıyasınız. Otomatik mi yoksa manuel mi? Biliyorum bu sadece basit bir vites seçimi gibi görünüyor ama aslında sürüş maceranızın en temel adımı bu. Gelin bu kararı beraber sizin için en doğru şekilde verelim. Evet, o büyük soru. Otomatik mi, manuel ehliyet mi? Bakın bu sandığınızdan çok daha fazlası. Yani sadece debriyaj var mı yok mu meselesi değil. Bu karar gelecekte trafikte ne kadar rahat edeceğinizi, hatta belki de iş imkanlarınızı bile şekillendirecek. Hadi o zaman bu işin artısını eksisini bir dökelim ortaya. Hadi bakalım, rotamızda ilk durağımız otomatik vites. Yani biliyorsunuz günümüzün modern yüzü, konforun adresi, özellikle de şehirde yaşıyorsanız hayat kurtaran bir seçenek. Peki neden bu kadar popüler oldu? Gelin bir bakalım nedenmiş. Peki bu B otomatik ehliyet tam olarak ne demek? Aslında çok basit. Bu ehliyetle sadece ve sadece otomatik vitesli arabaları kullanabilirsiniz. Yani bu en temel kural. Manuel vitesli bir arabanın direksiyonuna yasal olarak geçmeniz mümkün değil. Bu kadar net. Otomatik ehliyetin avantajlarına gelince, hani oyunlarda kolay mod vardır ya, işte tam olarak o. Debriyajda boğuşmak yok, acaba doğru viteste miyim stresi yok. İşiniz çok basit, gaz, fren ve direksiyon. Bütün dikkatiniz yolda. Hele ki o bitmeyen şehir trafiğinde, o dur kalkanlarında, işte o zaman iyi ki otomatik diyorsunuz. Gerçekten büyük lüks. Ve şimdi sıkı durun, belki de en can alıcı noktaya geldik. Rakamlar konuşuyor. Otomatik vitesle direksiyon sınavına girenlerin geçme oranı manuele göre tam yüzde yirmi beş ila otuz daha fazla. Yani neredeyse üçte bir daha yüksek bir şanstan bahsediyoruz. Eğer ya arabayı stop ettirirsem ya yokuşta kaldıramazsam diye endişeleriniz varsa bu rakam sizin için her şeyi değiştirebilir. Cidden. E peki bu kadar konforun bir bedeli yok mu? Olmaz mı? Var tabii. En büyük kısıtlama şu, manuel bir araba kullanamıyorsunuz. Bitti. Belki ileride bir iş için gerekecek, belki bir arkadaşınızın arabasını acil kullanmanız lazım olacak. İşte o zaman eliniz kolunuz bağlı kalır. Ve diyelim ki fikrinizi değiştirdiniz, ben manuele geçeceğim dediniz, hop sizi yeniden bir direksiyon sınavı bekliyor. Yani o süreç en baştan başlıyor. Peki gelelim rotamızın ikinci durağına, manuel ehliyet. Hani her kapıyı açan maymuncuk derler ya, işte bu tam olarak o. Geleneksel evet ama siz yollarda tam bir özgürlük sunan seçenek. Manuel ehliyetin olayı ne peki? Çok basit. Yolların kralı sizsiniz. Bu ehliyet cebinizdeyse ister manuel olsun ister otomatik. B sınıfına giren her türlü arabayı kullanabilirsiniz. Hiçbir kısıtlama, hiçbir ama yok. Tam yetki. Bu özgürlüğün getirileri neler peki? Şöyle düşünün, canınızın istediği arabayı kiralarsınız, karşınıza çıkan hiçbir iş fırsatını ehliyetim uymuyor diye kaçırmazsınız. Ve bence en önemlisi, araca gerçekten hakim olursunuz. O vites geçişlerini hissetmek, motorun sesini dinlemek, sadece şoför değil, gerçek bir sürücü olursunuz.
Tabii ki bu kadar yetkinliğin bir zorluğu var, kabul edelim. Öğrenme süreci biraz daha çetrefilli. O debriyaj gaz ayarı, o meşhur yokuş kalkışı, bunlar gerçekten sabır ve pratik istiyor. Haliyle sınav stresi de bir tık daha fazla oluyor ve evet, o İstanbul trafiğinde sürekli vitesle oynamak bir noktadan sonra insanı gerçekten yorabilir o. İşte durum bu. Bir tarafta konfor ve kolaylık, diğer taraftaysa tam yetki ve özgürlük. Bütün kartları açtık. Peki, sizin için, evet tam olarak sizin için hangisi daha doğru? Hadi şimdi bu sorunun cevabını bulmanıza yardım edelim. Bakın bu tablo olayı çok güzel özetliyor aslında. Şimdi kendinize dürüstçe bir sorun. Eğer ben acemiyim, çok gerginim, şu sınavı bir an önce kolayca geçmek istiyorum diyorsanız cevap belli. Otomatik. Ama eğer yok arkadaş, ben uzun vadeli düşünüyorum, gelecekte karşıma ne çıkarsa çıksın hazır olmak istiyorum diyorsanız o zaman sizin yolunuz manuel. Bu tabloyu bir ayna gibi düşünün, kendinizi nerede görüyorsunuz? Aslında bütün mesele bu. Bir takas yapıyorsunuz. Ne verip ne alacaksınız? Önceliğiniz bugünün rahatlığı mı yoksa yarının özgürlüğü mü? Sadece ehliyeti almak mı istiyorsunuz yoksa her duruma hazırlıklı bir sürücü olmak mı? İşte cevaplamanız gereken soru bu. Tamam, her şeyi konuştuk, artıları eksileri gördük. Artık o nihai kararı verme zamanı. Hadi gelin bu işi netleştirelim ve sizin için en mantıklı seçeneğin ne olduğunu son bir kez ortaya koyalım. Bakın, eğer amacınız günlük hayatta rahat etmekse, yani ben arabamı alayım, işime gücüme gideyim, trafikte debriyajla falan uğraşmayayım, sınavda da kasmayayım diyorsanız, hiç sağa sola bakmayın, sizin için en doğru seçim otomatik. Nokta. Ama eğer diyorsanız ki benim ufkum geniş, yarın ne olacağı belli olmaz, belki iş için lazım olur, belki yurt dışına giderim, önüme hangi araba gelirse gelsin kullanabilmeliyim ve o başlangıçtaki zorluğa katlanırım diyorsanız, o zaman manuel sizin için geleceğe yapılmış en sağlam yatırımdır. Aslında bütün bu konuştuklarımızı tek bir cümlede özetlemek gerekirse, otomatik endişeli yeni sürücüler için gerçekten çok mantıklı bir başlangıç, manuel ise gelecek için daha iyi bir yatırım. Unutmayın, burada yanlış bir karar yok. Sadece sizin hayatınıza, sizin önceliklerinize daha uygun bir yol var. O kadar. Evet, artık kararınızı verdiniz. Geriye en keyifli, en heyecanlı kısmı kaldı. İster otomatiğin konforuyla akıp gidin, ister manuelin kontrolüyle yollara hükmedin. Hiç fark etmez. Önemli olan o direksiyonun başına geçmek. Şimdi hayal edin, ehliyeti kaptınız. Gideceğiniz o ilk yer neresi? Yollar sizi bekliyor. Şimdiden iyi yolculuklar.